Tüm protokol, sevgili Cumhuriyet Halk Partisi ailesi, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle sadece bir il dayanışma toplantısında teşekkür edebilmiştim ama ben öncelikle 31 Mart 2024 seçimlerinden dolayı emek veren, sandıkta bekleyen, bizler için çalışan ve Türkiye rekoru kırmamıza destek veren herkese çok çok teşekkür ediyor, minnetlerimi sunuyorum. Değerli Cumhuriyet Halk Partisi Ankara ailesi, bakınız 2019 yılında belediye başkanı olduğumuzda herkeste bir tereddüt vardı. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyen ancak seçimlerde bizi destekleyen birçoğu tereddüt içerisindeydi. Acaba Ankara nasıl yönetilecek? Bizler iş başına geldikten sonra Ankara'nın başkent olduğunu, Mustafa Kemal Atatürk'ün başkenti olduğu bilinciyle iş başına geldikten sonra hiç kimseyi ayırmadan söz verdiğimiz gibi herkesi kucaklayarak çalışmaya başladık. Ortak akılla, dayanışmayla, meşveretle, işbirliğiyle çalışmaya başladık. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin felsefesine uygun bir şekilde daha önceki 25 yıllık belediye geçmişinde yapılmayan ve unutulan halkı, yerine göre rencide edilen halkı, zor durumda olan insanları öne alarak çalışmalarımıza başladık. Aynı zamanda üretimi teşvik ettik. Bu arada çok engellemelerle de karşılaştık. Ama sonuç itibariyle 3 belediye başkanımızla birlikte yaptığımız çalışmalarla sonuç olarak sizlerin de gayretiyle 5 yılın notunu Ankara halkı verdi. %60'ın üzerinde oy, 16 tane belediyeyi kazandık. Şimdiye kadar hiç kazanamadığımız belediyeleri de kazandık. Ayrıca 4 belediyede de ben rakibimden 8 puan daha önde çıktım kaybettiğimiz ilçelerde. Yani onlarda kazansaydık 20 ilçemiz olacaktı. Bir bağımsız 21, şu andaki iktidar partisine sadece 4 tane belediye kalıyordu. Eğer biz 3 belediye ile sonuç olarak 16 belediye ve %60'a ulaşmışsak, şu anda 16 tane belediye başkanımızla birlikte el ele vererek çalışıp inşallah Ankara'daki oy oranımızı %80'lere taşımak mecburiyetindeyiz.
Olmaz diye bir şey yok. Çünkü insanlar o tereddüdü ortadan kaldırdıktan sonra yeni gelen birisinin çalışmasından memnun olursa elbette ki oy veriyor. Neden vermesin? Dolayısıyla ben yeni seçilen belediye başkanlarımızın da hepsine güveniyorum. Aynı şekilde oy vermeyenleri rencide eden tek bir kelime söylemeden önceliği o ilçeye hizmet olmak kaydıyla çalışarak, herkesi kucaklayarak oy oranlarını da artırmak suretiyle başarıya ulaşacaklarından eminim. Onların başarıya ulaşması demek Cumhuriyet Halk Partisi'nin de genel seçimdeki oylarını çok daha üste taşıyacağına hiç şüphemiz yok. Daha önce yapılan anketlerde Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin Türkiye çapındaki yapılan anketlerdeki oy oran ortalamasının %58 olduğunu bütün Türkiye'ye duyurmuştuk. Böyle olunca şu akla geliyor. Eğer bu insanlar ve özellikle ilk defa oy verdikleri belediyelerdeki başarıyı görünce yeni bir yönetim şeklinin, halkçı, kamucu bir yönetim şeklini görünce gerçek belediyeciliğin ve gerçek yönetimin ne olduğunu gördüler. O zaman bir şey yapılması lazım. Bu belediye başkanları ülkede değişikliğe yol açıyor. Ülkede iktidar değişikliğine yol açıyor. Bir şey yapılması ve onların engel olması lazım. Ve İstanbul'dan başlayan ve birçok belediye başkanımızın tutuklanmasıyla yol açan operasyonlar başladı. Bakın değerli arkadaşlar, başta ben olmak üzere hepimiz söylüyoruz. Bizlerin dokunulmazlığı yok. Şikayet ederiz, mülkiye müfettişi gelir inceler, hakkımızda ya soruşturma kararı verir ya da soruşturmaya yer olmadığı kararı verir. Geçen seçim benimle ilgili 100'ün üzerinde şikayet yapıldı. 109 yanlış hatırlamıyorsam 105'i geldi, incelendi ve tamamında soruşturmaya gerek olmadığı kararı verildi. Ama o şikayetler savcılığa verilir verilmez. Paldır küldür ben başta olmak üzere bütün yöneticiler gözaltına alınıp operasyon yapılsaydı bugün başka şeyler konuşuyor olacaktık. Çünkü biz Sayıştay tarafından denetleniriz, memurun muhakematı kanuna uygun olarak denetleniriz. Ama şu anda yapılanlar öyle değil. Türkiye çapında savcılığa bir dilekçe verildiği zaman paldır küldür belediye başkanlarımız gözaltına alınıyor ve soruşturuluyor. Ve 4483 sayılı kanun ile Sayıştay yasaları ortadan kaldırılmış durumda. Böyle bir şey olamaz.
Peki bunlar yapılırken şikayetçiler kim? Şikayetçiler şunlar: sabıkalı ihale mafyası olarak bizzat ihale mafyasının başı olarak adlandırılan isimler bugün şikayetçi ve muhbir konumunda. Bunların sözüne nasıl siz itimat ediyorsunuz? Hayatı boyunca karakola gitmemiş insanları o suç örgütlerinin ifadesiyle nasıl tutukluyorsunuz? Bunu sormak bizim hakkımız. Peki bu operasyonlar, bugün kamuoyunda birçok yolsuzluk hikayesi duyuyoruz. Yunus Emre Vakfı başta olmak üzere birçok yolsuzluk iddiaları var. Siz daha bunların hiçbirisini kalkıp gözaltına almadınız. İfadelerini almadınız. Hiçbirini tutuklamadınız. Örneğin Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak 97 tane suç duyurusunda bulunduk. Bunların bir kısmında 10-15 tanesinde şu anda eski bürokratlardan yargılananlar var. Hiçbirisi hakkında ne adli yargı uygulandı, ne adli kontrol uygulandı, ne tutuklama uygulandı. Yargılamaları serbest bir şekilde devam ediyor. Olması gereken de zaten o. Ama bu Ankara Büyükşehir'le ilgili olarak çok milyarlık yolsuzluklarla ilgili yaptığımız şikayetleri geçen basın toplantısında izlediniz. Hep aynı bilirkişilere vermek suretiyle adeta nasıl aklarız diye düşünerek çoğuna takipsizlik kararı verildi ve biz bunlara itiraz ettik. Hiçbirisinde ifade dahi alınmadı. Peki biz resmi olarak bilir kişilere tespit ettirerek yaptığımız şikayetlerden dolayı bunların siz hiçbirisinin ifadesini dahi almıyorsunuz. Bunun neresi adalet? Adalette çift standart değil mi? Ankara'da böyle yaparken Türkiye'nin birçok yerinde belediye başkanlarımızı tutuklayıp hapse atıyorsunuz. Bu adalet midir? Ben Gökçek ve ailesi yakalanıp, ifadeler alıp, hapse atılıp mahkum edilmedikçe Türkiye'de hiç kimse adaletten bahsedemez. İfadeler var. Bürokratlar diyorlar ki ben bunu Melih Gökçek'in emriyle, talimatıyla yaptım. Buna rağmen ifadesi dahi alınmıyor. Ama merak etmeyin, onlar da yargılanacağı günler mutlaka gelecek. Pişkin pişkin 600 milyonluk ev yaptırıyor kendisine. Evin arsasını ihale verdiklerinden, binasını yapan ihale verdiklerinden pişkin pişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sorulduğu zaman 500'e verin ben size vereyim diyor. 500 etmez 400 eder diyor. Hayatında bir gün sigortalı çalıştırmamış, bir kuruş vergi vermemiş, bir gün alın teriyle para kazanmamış insan şimdi hafiye olmuş belediye başkanlarımızın arkasına geziyor.
İşte ben diyorum ki adaletin olmadığı yerde, bu nedenle Türkiye'nin durumu bu şekilde. Adalet olmadığı için açlık ve fakirlik zirve yapıyor. 50-60 milyon insan bugün Türkiye'de açlık ve yoksulluk sınırı içerisinde yaşıyor. Bunun tek sebebi adaletsizliktir. Adaletin olmadığı yerde huzur olmaz. Adaletin olmadığı yerde zulüm olur. Adaletin olmadığı yerde ekmek olmaz. Bu nedenle insanlarımız gergin, üzgün, kırgın bir şekilde en ufak bir olayda ekranlarda görüyoruz, hemen patlayıp olaylara karışıyor. Bunun tek sebebi insanların mutlu olmaması. Oysa ki bizler göreve gelirken veya siyasiler göreve gelirken bir tek amaçları olur. Yönettikleri insanlara mutluluk vermektir. Başka bir gerekçeleri olamaz. Bizler de diyoruz ki iktidarın değişmesini istemek hakkımız. Bizler daha iyi yöneteceğimize inanıyoruz. İşte belediyelerimizdeki memnuniyet oranı ve farklı yönetimler yarın iktidar değiştiği zaman da mutlaka aynı şekilde halka olumlu olarak yansıyacak. Bizim iddiamız budur. Bunu istemek de bizim hakkımız ve inşallah bu kadar baskıya rağmen, nasıl Ankara'da o kadar engellemeye rağmen, baskıya rağmen oy oranımız rekora çıkıp belediye sayımız arttıysa, yapılacak ilk genel seçimlerde bu kadar haksızlığa ve adaletsizliğe karşı Türk milleti isyan ederek sandıkta gereken cezayı bugünkü iktidara, bugünkü yönetenlere mutlaka verecektir. Bizler de biraz önce söylediğim gibi öncelikle Ankara'dan sorumluyuz. Ankara'nın sorunları var, onlara odaklıyız, onları çözmeye çalışıyoruz. Bütün belediye başkanları olarak el ele vererek çalışmalarımızı hızlandırıyoruz. Biraz önce başkanımızın söylediği şeye açıklık vereyim. Bugün Nallıhan ve Şerefli Koçhisar 160 kilometre. Ankara Büyükşehir orada bir kaldırım yapmaya kalksa bizim personelimiz buradan gidip Nallıhan'da çalışması, yolu falan hesap ettiğiniz zaman sadece 200 saat çalışabiliyor. Ancak Nallıhan, Şerefli Koçhisar, Kalecik gibi diğer belediye başkanlarımızla işbirliği protokolü yaparak işleri yerinde yaptırmaya çalışacağız. Dolayısıyla hem belediye başkanlarımızın yaptığı ihaleyle, yaptıkları açık ihaleyle oradaki ilçedeki esnaf para kazanacak, hem de oradaki hizmetlerimiz çok daha iyi yansıyacak ve biraz önce söylediğim gibi %60'ın çok çok üzerinde bir oyla ve biz görevimizi teslim ederken Ankara'ya yüksek oranlarla seçilecek belediye başkanımıza emin ellere teslim edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bizler aynı zamanda çalışırken sadece belediye hizmetleri olarak, yol köprü olarak bakmamak lazım. Onların eğitimlerinden Kültürlerinden, her şeylerinden talep edilen ne varsa herkesin taleplerine cevap vermek mecburiyetindeyiz. Ve dolayısıyla bugün Ulus'tan başlamak üzere Kızılay'a kadar Ankara'nın her tarafını yenilemeye çalışıyoruz. Çünkü oralar bize Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in kuruluş günlerine ait miras, kentin hafızası, Gençlik Parkı, Atatürk Orman Çiftliği, bize emanet edilen alanlar ve buralardaki etkinlikleri artıracağız. Yeşil alanları da artıracağız. İnşallah Ankara'nın bütün problemlerine hep birlikte neşter vuracağız. Bu da bize Ankara'da yaptığımız çalışmalar bütün Türkiye'ye örnek olacak ve değişen bir iktidarda nasıl bir yönetim olduğunu da biz bu yolla ispat etmek mecburiyetindeyiz. Aynı zamanda bu mecburiyetimiz biraz önce saydığım toplumdaki açlık ve yoksulluk sınırı altında yaşayanların da artık başkasının eline bakmaktan kurtulması için yolsuzluğun, israfın, şatafatın ortadan kalkıp onların da insanca yaşaması, alın teriyle çalışması için iktidara gelmek mecburiyetimiz var ve Ankara'dan başlamak üzere inşallah bütün ülkeyi huzura ve refaha kavuşturmak gibi görevimiz var. Allah yardımcımız olsun. Yeni seçilecek yönetime çok çok şimdiden tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.